Merhaba değerli izleyicilerimiz. Canım Annem dizisine hoş geldiniz. Canım Annem'de ilerleyen bölümlerde artık güzel sahneler görmeye başlayacağız. Zeynep'in iyileşebilmesi için Nazlı bir karar aldı ve Murat'la birlikte Zeynep'e bir kardeş yapmak istediğini söyledi. Murat Zeynep'e kardeş yapmak istediğini Murat'a söyleyecek ve Murat da tabii ki bu durumu kabul edecektir. Nazlı bu kararı açıklarken e, tabii ki Melek duydu ve gerçekten adeta çılgına döndü. E, artık Melek e, Nazlı'yı rahat bırakmayacak. Fakat artık e, Melek kimseye zarar veremeyecek ve e, Murat ile Melek boşanacak. E, Murat yeniden Nazlı ile evlenecektir. Melek Ayşe'ye şu anda gerçekten oldukça sinirli ve e, bir dahaki bölümde ise bu yaptıklarını Ayşe'ye ödetecek. Gül de şu anda Melek'in önceden hamile olmadığını biliyor ve şu anda sussa da bir dahaki bölümlerde daha fazla dayanamayacak ve Melek'in hamile olmadığını Murat'a anlatacaktır. Kenan ise şu anda Murat'ın güvenini kazanmak için elinden geleni yapıyor fakat bu durum gerçekleştikten sonra ise Kenan durmayacak ve intikam almak isteyecektir. Öbür taraftan ise şu anda Ela gerçekten bir şeylerden oldukça şüphelenmeye başladı. Furkan'ın Ela'ya soğuk davranması tabii ki Ela'yı düşündürdü ve bir dahaki bölümlerde ise bu gerçekler ortaya çıkacak. İyi seyirler.